Günaydın. Benim günaydınlarım hep biraz geç kalmakla birlikte. Yedide kalkıyorum, çalışmaları hazırlıyorum, toparlıyorum. Tabii ki çok çeşitli çalışmalarım olduğu için bazen videolar öğle saatine kalıyor. Günaydın, tünaydın, iyi öğlenler. Siz onu nasıl alıp kabul ediyorsanız o şekilde sadece enerji akışını alıp kabul etmeniz yeterli olacaktır. Bugün hayallerinizin ötesinde nerede ve nasıl yaşamayı arzuladığınızı kendinize sorar mısınız lütfen? Ki evren sizi oraya sürüklesin, olasılıkları oraya götürsün, sizi oraya götürsün. Bu hiç bilmediğiniz, hiç tanımadığınız bir yer, bir koy, bir şehir, ultra büyük, modern bir şehirde olabilir, başka bir ülkede olabilir. Ama soruyorken başına gerçek, ben nerede ve nasıl bir yaşam seçiyorum diye sorsaydınız bu hayatınıza ne yaratacaktı? Hadi bakalım bugün bunu gerçekleştirin. Gerçekten sorun. Gece, gündüz hiç fark etmez. Gece yatıyorken de sorabilirsiniz. Çünkü mutlaka cevap bir şekilde gelecektir. Hiçbir şey gelmezse algı olarak, sezgi olarak, duygu olarak gelecektir. Tak diye bilgisayarda bir yer karşınıza çıkar. Bir resim sokakta ayağınıza takılır veya birisi size ya şöyle bir yere gittim, seyahat ettim, gördüm, Türkiye'de böyle bir yerin olduğunu bilmiyordum, ya dünyada böyle bir şey varmış, tam benim istediğim gibi bir yer. Ya da gerçekten sizin enerjisel olarak, bedensel olarak işiniz, pozisyonunuz, kariyeriniz, yaşamayı arzuladığınız tüm olasılıkları içeren yerle ilgili birisi karşınıza çıkar, size orayı anlatır. Farkında olmayı seçin ve ya da en sağlamı bilinçaltınıza ve bedeninize sormaktır arkadaşlar. Bedenim gerçek, sen nerede ve nasıl bir yaşam e, seçiyorsun, talep ediyorsun, istiyorsun. Bunu bana sezgi, algı, bilgi, farkındalık, biliş, bilinç olarak lütfen hissettirir misin? Hayatıma o konularla ilgili insan, doküman, bilgi bana getirir misin? Bana o duyguyu gerçekten gördüğüm, ay işte tam da yaşamak istediğim yer burası dedirtecek eş zamanlamayı getirir misin? Soracağınız bu, dinleyeceğiniz ses kaydı sadece bunların size bilgisini, eş zamanlı olasılığını, olanağını, parasını getirecektir. Evet, ben yıllar öncesinde, yani yirmili yaşlarımda bile Bodrum'a aşıktım. İki günlük, üç günlük seyahatlere gidip geldiğimizde aklım orada kalıyordu. Ağlayarak dönüyordum.
Ee, yine son seyahatimiz yetmiş yediden sonraydı sanıyorum. Her neyse, e, yıllar böyle geçti, gittim geldim. Hep aklım ruhum oralarda kaldı kaldı kaldı. Sonunda dedim ki evet, bu böyle olmayacak. Yurt dışında eğitime gidiyorken bir yıl ön eğitimini burada almışken son bir kez daha Bodrum'u göreyim. Birkaç günlüğüne Bodrum'a kaçtım gittim. Artık vizelerimiz alınmış. Çalıştığım kurum beni gönderiyor ve oradan işte Manchester'a, Manchester'dan yurt dışı şubelerin birisinde çalışmak üzere her şeyimiz hazırlanmışken yine bir Bodrum'a gittim. Bu biraz öykü gibi olacak ama size de bir e, farkındalık getirecektir. Kendinizi izleme, gözleme, irdeleme ve kendi çalışmanızı yapma için arkadaşlar. Ben bankacıydım eskiden. İlk mesleğim. Sonra işte şube müdürüm yok, birlikte çalıştığımız bölüm başkanım. Ee, Süheyla dedi, bizim dedi Reşat da dedi Turgut Reis'e şube müdürü olmuş. Bir de lütfen ona uğrar mısın vaktin olursa, benden de selam söyle demişti. Tabii bu bizim Kel Reşat oraya şube müdürü olmuş <laughs> demişti. Bana biraz da eğlence, neşe katmayı seçiyorum. O çünkü onun arkadaşıydı. Gülmüştüm ben de, tamam uğramaya çalışacağım dedim. Ve ben Bodrum'a yerleşmeden önce arkadaşlar resim sanatıyla ilgileniyordum. Resim de yapıyordum, batik çalışıyordum ve orada birçok yerde, yani hediyelik eşya satan yerlerde benim çalışmalarım vardı. Konsinyeye bırakıyordum işte. Onları da toparlamak için biraz da gitmek istemiştim. Çünkü tek hayalim Bodrum'a yerleşmek, bir e, sanat galerisi, hediyelik eşya işine geçmekti. Bankadan ayrılıp her neyse, ama bir türlü işte e, bir denk gelemiyordu, terslikler oluyordu. Ben de uzun süreler fırsat buldukça Bodrum'a kaçıyordum. Sonunda uhu, ne oldu biliyor musunuz? seksen yedi yılında Bodrum'a gidişim. İşte o yıl ben e, yurt dışı şubelerinde görevli olmak üzere bir yıl burada banka beni finanse etti. Her gün eğitime gittim. E, kurumsal dil eğitimine. Dilim vardı tabii zamanım. Sonrasında işte son aşamasında da Bodrum bir turlamak üzere Bodrum'a gittim. Ee, dolaştım, eşyalarımı aldım. En son Turgut Reis şubesine uğradım. Reşat Bey'i sorduğumda bana işte güvenlik dedi ki hemen size oturun, size bir çay söyleyelim ve siz, ben geliyorum dedi. Tamam, ben oturdum, okey dedim. Çünkü kapı kapanmış, kasa paralar sayılıyor falan filan. Ee, bak beş dakika sonra müdürle birlikte güvenlik geldi. İşte Reşat Bey beni çok güzel ağırladı, konuştuk, bilmem ne yaptık. Tabii orada ben de Bodrum'u çok sevdiğimi söyledim. Hep yerleşmek istedim ama bir türlü olmadı. Şimdi yurt dışına gidiyorum falan filan. O anki öyküyü anlattım. Hadi gelin yukarı çıkalım, size bir şey göstereceğim dedi Reşat Bey. Banka bu arada denizin kenarında arkadaşlar.
Denizden bile şey görüyor, daha yapılaşma yok. seksen yedilerden bahsediyorum. Yukarı çıktık. Bana dedi ki buraya niye geldik dedim. Bankanın üstünde boş iki ev. Burası eviniz dedi bana. Bakın deniz görüyor dedi. Ee, hiçbir şeyinize karışmayacağım. Madem Bodrum'da çok seviyorsunuz gelin dedi, hemen tayininizi buraya isteyelim. Gitmeyin yurt dışına dedi. Aşağıda da şey iş yeriniz. Ben o işte kambiyocuydum. Yani işte uluslararası işlemlere bakıyordum. O şey bölümüm oydu. E, tabii ki yeni açılmış bir şube, kambiyocu yok. Kimse oraya gitmek istemiyor. Yeni gelişme, turizm daha yok, hiçbir şey yok. E, ama ben tabii Bodrum sevdalısı olduğum için ama Turgut Reis'i hiç düşünmemiştim. Bodrum demiştim. Her neyse. Bunu sonuna kadar dinlemenizi öneriyorum. Çünkü harika bir sürprizle karşılaşacaksınız. Ve nasıl yaratımın evrenle, yaradanla birlikte ortaya çıktığını, ama gerçekten istediğimiz şeyler gerçekten gerçekleşiyor arkadaşlar. Hem de alan hızında. Evet. Ben orada aslında kararımı verdim arkadaşlar. Şimdi annem üzülüyordu, yurt dışına gideceksin, bir daha gelmeyeceksin, biz nasıl sana ulaşacağız, istediğim zaman gelemeyiz falan filan. Dı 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 üzülüyordu hep. Çok yakın gidişim artık, yani bir hafta on gün kalmış ya da kalmamış. Ardından ben orada hemen kararımı verdim ama şubenin onay vermesi gerekiyor. Reşat Bey dedi ki hemen şube yazsın, ben buradan talepte bulunurum dedi. Dedim ki yani çok zayıf ihtimal ama bakalım bir deneyelim. Bana banka bu kadar para harcamış, yatırım yapmış, her şeyim hazırlanmış, yurt dışına görevi gidiyorum artık. Dedi ki siz isterseniz olur. Neyse işte orada da adam Ankara'ya gidiyor. Yani otobüse binmiş, bir Ankara'dan birisi geldi deyince biletini iptal etmiş, gelmiş benimle görüşmeye. O kadar kararlı çünkü elemana ihtiyacı var. Yaz geliyor. Neyse. Ben Ankara'ya geldim. Şube müdürüme bunu izah ettim. Efendim İlhan Bey dedim, ben dedim e, yurt dışına gitmekten vazgeçtim. Annem de çok üzülüyor. E, Bodrum'a gitmeyi seçiyorum dedim. Bodrum Şubesi müdürü de bana, aa Süheyla Hanım siz aklınız ekmek peynirle mi yediniz, bu kadar emek verdiniz, bu kadar masraf yapıldı size falan falan falan. Yönetime girecek, ben yazayım kararlıysanız ama sanmıyorum kabul edileceğini, bir sürü bana saydı. Ama o da babam gibiydi. Çok tatlı, çok katkılı bir insandı. Sizinle de yazdım. Yazıldı. Tayinim yönetime girdi, yönetim kuruluna. Tayinim çıktı, biri gitti iptal ettirdi. Şube müdürü o, sonra tekrar beni aradı Reşat Bey. Dedi ki birisi sizin yerinize buraya gelmişti ama ben istemiyorum, hiç tanımıyorum. Tanımadığım birisi. Hem yakınımın tanısınız, enerjinizi sevdim, sizin gelmenizi istiyorum. Hadi tekrar tayinim yönetim, o zaman yönetim kuruluna giriyordu. Tekrar yazıldı, yönetim kuruluna girdi. Her neyse ben Ee, on beş Temmuz'da benim tayinim çıktı. Tabii. Ve kendimi Turgut Reis'te o lojmanda eşyalarımı yerleştirirken buldum. Vala vala. Kitapları yerleştiriyorken arkadaşlar kitapların arasından çok renkli iplerle sarılmış bir böyle katlanmış bir kağıt düştü. Açtım, Allah Allah bu nedir dedim. Kitaplarım çok önemli, her yere götürüyorum çünkü. Bir açtım arkadaşlar. Ne görsem beğenirsiniz. beş Mayıs'ta Hıdrellez'de çizmişim. İki katlı Bodrum evi. Altı iş yerim, üstü evim olsun, Bodrum'da olsun. Bu kadar. beş beş iki bin seksen yok bin dokuz yüz seksen yedi. Aa dedim, çığlık attım. Bakın arkadaşlar Mayıs'ta yaptım, Temmuz'da gelmiş o evde oturuyordum. E şunu kendi mülküm olsun. İşte bilmem kaç metrekare <laughs> olsun, kendi iş yerim olsun diye yazsaydım acaba nasıl bir yerde yaşıyor olacaktım? Bunu hiç unutmuyorum. Bunun gibi yaşadığım sihirli yaratımlarım o kadar çok ki. Ben bir şey söylerdim. Ay şu şöyle olsa ne güzel olurdu der, yürür geçerdim. Onun üzerinde durmazdım. Yani unutun, onu takip etmeyin. Yapın, yazın talebinizi. Yazımız, imzamız evrende çok etkili ve kaybolmaz, silinmez. Söz ama yazı kaybolmuyor arkadaşlar. Evet, siz de buradan yola çıkarak bugün de çok enteresan videoları tasnif ederken işte bir sürü kayıtlarım var, ses kayıtlarım var, milyon tane desem yeri olacak, binlerce var tabii. Bilgisayarı boşaltıyorum, yeni hard diskler aldım, bir tane değil birkaç tane büyük terabaytlık. Bilgisayar tıkandı çünkü çalışmıyor artık. Onları boşaltırken bunlara rastladım ve huhu dedim, hemen bu enerjiyi buraya bir aktarayım arkadaşlara. Evet, beş Mayıs'ta çok yakın arkadaşlar. Siz de Hıdrellez'le birlikte gerçekten nerede, nasıl bir yaşam istiyorsanız, o zaman turizm başlamamış, hiçbir şey yok. İzmir'e gidiyorum alışverişe, Ankara'ya geliyorum on beş günde bir. Hiçbir şey, her şeyi almak, sağlamak için ama o kadar mutluydum ki ve ben doğayla birlikte, suyla, denizle birlikte yaşamayı çok seviyordum. Yani ben büyük şehirlerin insanı değildim. Ben bunu biliyordum. Ama siz nerede, nasıl bir yerde yaşamak istiyorsunuz? Önce bunu bulun. Gidersiniz Bodrum'un en güzelinde, yerinde, deniz kenarında bir yaşama başlarsınız, mutlu olmayabilirsiniz. Bunu örnekleme olarak koydum ve bu çökertme köyünde şimdi yeğenim yaşıyor. Önce çadıra gitti, gitti, gitti. Çünkü o nasıl sakin, temiz, pür enerjinin olduğu bir yer burası. Ormandan önce yanmamış haliyle ama halen oraya gidiyor. Çünkü o Oradaki saflığı, temizliği seviyor. Tabii arkadaşlar var, offroadçu gruplar var, bilmem ne var, bilmem ne var. Ben de nerede nasıl bir şey yaşam sürmeyi seçtiğimi çok iyi, nasıl istediğimi çok iyi biliyordum. Şimdi size bir modelleme olsun. İlle de ille deneme yanılmayla e, öğrenecek değiliz. Benim seçimim buydu yaşamda da. Hiç kimseyi taklit etmekten hoşlanmazdım. Ben yaşayacağım, ben öğreneceğim, ben deneyeceğim. Bu hastalık, sağlık her ne olursa olsun. Evet, o yüzden modellemelerim çok değerli. Çünkü burada zaman, hayat o kadar önemli ki acı deneyimler de yaşıyorsunuz. Bir soru sorduğunuz zaman onunla ilgili mutlaka deneyimler geliyor arkadaşlar. Bu acı da olabilir, güzel deneyimler de olabilir. Onun için modelleme yapmak daha kolay. Bir başkası deneylemiş, sonuçları ortaya koymuş, metodoloji oluşturmuş, patent almış. O zaman neden onları takip etmeyesiniz ki? Ben de onlardan bir tanesiyim. Hadi bakalım size bu beş Mayıs'ın armağanı olsun. Ee, bu yıla çok da iyi girmediysek de siz bu realitenin dışında kalırsanız, bu realitenin yalanlarından kendinizi sıyırırsanız, kendi yaşamınıza, seçimlerinize, arzularınıza, hayallerinize odaklanırsanız onu yaratacaksınız. İsteyin, seçin, planlayın, yazın, çizin, bırakın ama takip etmeyin. Onu da ben kanıtla, herkes suya atar, işte toprağa gömerdi. Ben de kitabın arasına koymuşum. Demek ki öyle şartlanmalara da girmeye gerek yok. Ama bu sadece Hıdrellez onu yazdım çizdimle değil arkadaşlar. Benim tutkumdu. Ben Bodrum'a aşıktım. Nasıl bir yerde yaşamak istedim? Deniz yok mu başka yerlerde? Ee, çok daha kolay yaşayabileceğim yer ama ben Bodrum'a aşıktım. Kendine özgü, taklit edilemeyecek kadar özgün enerjisiyle, mimarisiyle, doğasıyla, her şeyle kırk yıl yaşadım. Evet, şimdilerde Ankara'dayım ama her yaz gidip geliyorum ama şimdi tekrar bir an önce e, tekrar gidip yerleşmeyi seçiyorum. Koşullar, her şey çok çok değişti. Bodrum değişti. Olabilir, ben de değiştim. Ama vazgeçmiyorum. Bakın yıllardır bir türlü gerçekleşmiyorken şimdi ben de tekrar bu enerji demek ki yenilemem gerekiyor ki bu benim karşıma çıktı. Artık her şeyin cadı gibi farkındayım. Hiçbir şey atlamıyorum. Ee, evet, ömrümün geri kalanında orada artık keyifle, eğlenceyle çok güzel yaşadım. Çalıştım gece yarılara kadar ama bir saniyem bile şey geçmedi. Keyifle, neşeyle, kahkahayla, sağlığım yerinde, zımba gibiyim, gencim. Her şeyi e, yani değerini vererek yaşadım. Bodrum'u sindire sindire her deliğini bilirim. Emlak yaptım, bilmem ne yaptım, rehberlik yaptım, onu yaptım, bunu yaptım. Ve evet, çok renkli bir yaşam sürdüm. Bolluk içinde, refah içinde yaşadım. üç dört tane işim vardı. En az üç tanesi kesindi de gece kuyucu, kuyumcu, derici, bilmem neci, bilmem neci. Tabii ki orada yaşamanın biraz faturası yüksek.
Standart yüksek. E ama ben bunun için oturdum. Ay benim standardım yok. Oturup sadece maaşımla bankayla durmadım. Ne yapabilirim dedim. E dilim var. Gittim kuyumcuda derecede çalıştım. Gündüz turlara katıldım. Bilmem ne yaptım, onu yaptım, bunu yaptım. Oho, harika bir yaşam sürdüm. Eğer yurt dışına gitseydim bu enerjiyi, bu güzellikleri yaşayabilecek miydim? Ee, sanat organizasyonları yaptım. Uluslararası sanat organizasyonları yaptım. Arkadaşlar dünya oraya girdi. Ben niye gidip de dünyanın soğuk, işte İngiltere'nin soğuk yerlerinde kalacaktım, tıkılacaktım, para yapacaktım, gelecektim. Tekrar Bodrum'a yerleşecektim. Buna gerek var mıydı? Milyonerle balıkçının hikayesi gibi. Evet, hiç pişman olmadım arkadaşlar. Halen bakın oraya tırmalanıyorum. Şimdi bana gidip yaşayabileceğim ev veriliyor. Ama nerede? Bodrum'da değil. Onun olması için neler mümkün? Şimdi rakamlar astronomik olsa da evrenin bir şekilde bunu halledeceğini biliyorum. Evet, arkadaşım var, ona gidiyorum, kalıyorum işte ya da ev kiralama yapıyorum, kalıyorum. Ama yine tekrar şimdi evet anneme bakıyordum, annemi de yolcu ettim, özgürüm. Ee, ben sürekli gitmeyi seçiyorum. Tamam, bir işim var, işim seyahati gerektiriyor. Dünya, işte dünyanın demeyelim, Türkiye'nin her tarafına gitmek durumunda. Dünyanın da e, gereken yerlerine gidiyorduk ama pandemiyle beraber bütün planlar değişti. Ama vazgeçmedim. Asla pas etme, pes etme, asla vazgeçme der Access Consciousness. Yani ben de zaten öyleydim hiçbir şekilde pişmişten. İstediğim şeylerde dibine kadar gittim. Ömre mal olsa vazgeçmem ve onu gerçekleştirene kadar enerjiyi oraya koyarım. Bir kenara bırakırım. Ama onunla ilgili mutlaka mutlaka böyle bir enerji akıtma yaparım. Hadi bakalım, size örnekleme olsun, modelleme olsun, katkı olsun siz de. Ama lütfen geri bildirimler yazın bana. Abone olun, takip edin. Her giriş çıkışta videoları tekrar tekrar dinliyorken lütfen birer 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 daha beğeni koyun, bana katkı olun. Bakın hiç kimse bunları bu kadar detaylamasına nasıl olur, know how kimse anlatmıyor arkadaşlar. Ben yapma yapmayı seçtim, yapıyorum. Ee, size de katkı olsun. Siz de bana alma verme döngüsü diyorlar ya bana sürekli. <laughs> O konuda katkı olmanızı seçiyorum. Evet, artık bakın beni Bodrum nasıl coşturdu. Benim coş-, coşkun taşkın bir enerjim vardı. Da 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 hemen her şeyi halleden, imkansızı tanımayan o enerjim yükseliyor. Çok mutluyum. Bu enerjinin size de geçmesini, tabii sakin de olabilirsin ama ben buyum. Ben siz kim olduğunuzu, ne yapmak istediğinizi, nerede yaşamak istediğinizi, neyle uğraşmak istediğinizi bildikten sonra evren sizden önce harekete geçiyor. Hiç merak etmeyin. Sıfır sakat kalmasaydı gözlerimi kullanabildiğimde bana o kadar mucizeler yaşatıldı ki anlatamam size. Anlattım gerçi, kitapta anlattım, öykümde var. Oradan yola çıkarsak Hmm, imkansız diye bir şey yok. Her şeyi değiştirebilir, dönüştürebilir, yaratabiliriz. Biz mi yaratıyoruz? Evet, sonsuz varlığımızla Yaradan'ın bize verdiği lütufla yaratılıyor. Burada hep insanlara işte biz mi yaratıyoruz, yaratıcı varken? Evet arkadaşlar, özgür irade verilmiş, o yetenekler verilmiş. Sen yaratacaksın. Tek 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 yaradan milyarlarca galaksiyle insanla bizle mi uğraşacak? Size o yeteneği vermiş, diyor ki sen git kendin hallet. Özgür irade gezegeninde yap, çat, deneyle, al çamuru eline, testi mi yapıyorsun, vazo mu yapıyorsun, ev mi yapıyorsun, ne yapıyorsan yap demiş. O yeteneği vermiş. Biz de bu zihnimizle, yeteneklerimizle bunlar için eyleme geçmemiz gerekiyor. Oley! Bugün harika bir gün. Kapalı, yağmurlu, hiç fark etmez. Bakın, yani sevdiğiniz yerin enerjisi sizi nasıl, beni nasıl havalandırdı ya. Bunun devam etmesini seçiyorum. Hepinize sevgimi, ışığımı gönderiyorum. Süheyla Irmak, katkı olsun, katkı olsun, katkı olsun. Bunu gerekirse defalarla dinleyin. Hızlı olmasına hiç bakmayın. Ne kadar hızlı, e, bilinçaltı o kadar bütün gücüyle odaklanır ve bu ne anlatıyor? Burada bana ne söyleniyor? Ne yapmalıyıma bakar. Hiç merak etmeyin. Hatırlayın, eşik altı, müzik altı çalışmalar yapıyoruz. Lütfen abone olun, takip edin, aa, beğeni bırakın ve her giriş çıkışta videolara tekrar bir kereyle kalmayın lütfen. Her giriş çıkış e, görüntüleme sayısını artırıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Teşekkürler. Sevgi ve ışığımla altın ışığımı size gönderiyorum. Katkı olsun, katkı olsun. Bundan daha iyi nasıl olur? Bunlar nasıl mümkün olur? Alanınızın olması için neler mümkün? Hayalleriniz gerçek olsun. Işığınız, enerjiniz bol olsun.
Don't know if you.